Evet arkadaşlar, layıkıyla teslim ettik 11 odalı pansiyonumuzu Allah'ın izniyle. Mutfak bölümümüz, restoran bölümümüz, merdiven dairemiz, ikinci kat koridor. Asma tavan olacak. Burası banyo, duvar örülecek. Diğer banyomuz. Sıvacımız bir yandan başladı. Şapçımız bitirdi. Tamiratlar devam ediyor. Bizi teslim ettik. Şapçı sabahtan geldi. Evet, odalarımız izolasyonunu vurdu. Sıvı tamiratlar devam ediyor. Şapımız bitti. Fayansa hazır. Evet. Teslim ettik Allah'ın izniyle. Tamiratlar başladı. Zemin kat koridor. Ustam yağ gibi yapıyor. Evet. Bir işaret. Boya hazır. Karton yapacak. Evet. Resepsiyon bölümü. Hayırlı olsun müşterimize.